YouTube kanalımdan hepinize sevgiler, selamlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşacağım tarifim tavuklu tırşık tarifi arkadaşlar. HAKKARİ'YE özgü bir tariftir. Tabi iç harcında biz birçok şey katıyoruz ama ben bugün sizler için tavuklusunu yaptım. İnşallah diğer tariflerimi de sonra paylaşacağım sizlerle. Bu lezzeti kaçıranlar pişman olacaktır. O yüzden şimdiden bu tarifi kaydetmeyi unutmayın. Bir tam tavuk göğsü kullandım tarifim için. Rondodan geçirdim ama püre haline getirmiyoruz. Bu aşamada dikkat ediyoruz. Tavuklarım biraz iri kalacak şekilde rondodan geçirdim. Daha sonra iki tane orta boy kuru soğanı da rondodan geçirdim. Görmüş olduğunuz gibi bu kıvamda olacak. Yarım çay bardağı sıvı yağımı tencereme aldım ve soğanları içerisine ekledim. Bu şekle gelinceye kadar kavurmaya devam ediyoruz. Kısık ateşte olacak mutlaka. Soğanlar iyice pembeleşinceye kadar kavurdum. Daha sonra tavuklarımı içerisine ilave ediyorum ve karıştırmaya başlıyorum. Tavuklarınızı ekledikten sonra sürekli karıştırın ki topaklanma olmasın. Tavuklarımı rondodan çok geçirmediğim için bu şekilde oldu. Bakın görmüş olduğunuz gibi bu kıvamda olacak. Tavuklarımı iyice haşladım. Daha sonra içerisine bir buçuk yemek kaşığı salçamı ilave edip salça kokusu çıkana kadar karıştırıyorum. Sonra sırasıyla baharatlarını ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ve birer çay kaşığı kimyon, kırmızı toz biber ve karabiber ilavesi yaptım. Daha sonra şöyle bir avuç kadar bizim burada sürekli kullandığımız dağ kekiği dediğimiz, bu çok güzel bir lezzet veriyor yemeklere, sürekli yemeklerimizde kullanırız ama elinizde yoksa nane veya başka bir şey de kullanabilirsiniz. En son ocağımı kapattıktan sonra içerisine dört beş dal maydanozumu doğradıktan sonra ilave ediyorum ve soğuması için kenara bırakıyorum. Yemeğimin içerisine kullanacağım pancar, kariye pancarı. Bu pancarımız da bu bölgelerde sıklıkla bulunuyor. Yaz aylarında toplarız bu şekilde, ya kurutulmuş ya da turşu gibi yapıp muhafaza ediyoruz. Kaynattıktan sonra soğuk suya tutuyorum ve hemen harcımı hazırlamaya geçiyorum. Ben bu tarifim için beş su bardağı köftelik bulgurumu yoğuracağım kaba aktarıyorum. Daha sonra içerisine bir su bardağı un ilavesi yapıyorum. bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber de ilave ediyorum. bir buçuk su bardağı sıcak suyu şöyle içerisine ilave ediyorum. Karıştırdıktan sonra üzerini kapatıyorum ve yaklaşık beş altı dakika bu şekilde bulgurun şişmesini bekliyorum.
Sürenin sonunda şöyle yoğurma işlemine başlıyorum. Değerli arkadaşlar, eğer bu verdiğim ölçüler size çok gelirse yarıya bölebilirsiniz. Aslında ben bu hamuru yoğurmaya başladığımda bir kısmını buzluk için kaldırmak için bu kadar çok hamur yoğurdum. Ani gelen misafirlerim oldu ve ben hepsini yaptım. Ramazan yaklaşıyor ve bu gibi tarifler buzlukta gerçekten kurtarıcı oluyor. Sizler de yapın yapın dolaba atın. Ramazan'da bol bol çıkarıp tüketin. Hamurumu toplamda altı yedi dakika kadar yoğurdum. Bu gibi hamurlar gerçekten böyle oldu bittiye gelmemeli. Güzelce yoğurursanız güzel bir kıvam olur. Bu arada içerisinde kullandığım sumak şöyle göstereceğim sizlere. Önceden suya koymuştum sumağımı güzelce bir tat versin diye. Bu yemeğin olmazsa olmazı sumak elbette. Şimdi ben hamurumdan küçük böyle parçalar ayırıyorum. Küçük ceviz büyüklüğünde bezeler oluşturuyorum. Bezelerimi hazırladım. Şimdi yavaş yavaş açıp içlerini doldurma işlemine başlıyorum. Şöyle elimle açıyorum. Hiç yırtılmadan açabildiğim kadar açıyorum. İçine harcını ekleyip kenarlarını birleştiriyorum. Harcını bol ekliyorum çünkü biliyorum ki çatlama veya kırılma olmayacak. Bol harçlı nefis bir yemek gerçekten. Bu yemekler genelde insanın gözüne böyle zor geliyor ama gerçekten yapınca hemen yapıyorsunuz. Bu şahane lezzetlere değer. Şöyle bir tanesini daha göstermek istiyorum sizlere. Görmüş olduğunuz gibi incecik. Açabildiğim kadar açıyorum ve harcından tekrar ekleyip kenarlarını birleştiriyorum. Bütün köftelerimi bu şekilde yapıyorum. Toplamda böyle iki tane tepsi doldurdum. Köfteleri haşlayacağımız suyu hazırlamaya geçiyorum. üç dört yemek kaşığı tereyağını eritiyorum. İçerisine bir buçuk yemek kaşığı salça ilavesi yapıyorum. Salçanın kokusu çıkarana kadar kavuruyorum. Daha sonra içerisine bir tepeleme yemek kaşığı un ilavesi yapıyorum. Unu da hafifçe kavurduktan sonra daha önce suya eklemiş olduğum sumağını ilave ediyorum. Sumağı ben fazla koymuştum. Zaten tadına bakarak o dengeyi buldum. Hızlıca karıştırıyorum. Daha sonra içerisine bir buçuk litre su ilavesi yapıyorum. Suyunu da ekledikten sonra hemen içine pancarını ilave ediyorum. Güzelce haşlayıp yıkadım. Daha sonra ilave ettim. Ve bir tatlı kaşığı tuzumu da ilave ediyorum. Su kaynayınca artık köftelerimi yerleştiriyorum. Değerli arkadaşlar, beni hangi şehirden takip ediyorsanız yorumlar kısmına yazarsanız çok mutlu olurum.
Bütün köftelerimi suya ilave ettim. Kapağını kapattım, kaynamaya bıraktım. Önce harlı ateşte, daha sonra kaynamaya başlayınca kısık ateşte pişiriyorum. Toplamda on dakika içerisinde köftelerim güzelce kaynadı. Bakın gördüğünüz gibi suyu da böyle tam kıvamında olmuş. Suyunun e, cıvık olmaması gerekiyor. Tam kıvamında, yani biraz koyu kıvamında olacak. Köftelerim güzelce kaynadı. Bu köfteleri ne kadar kaynatırsanız kırılma veya çatlama olmayacaktır. Servis tabağına alıyorum. Bir tabak asla yetmeyecek, o kadar iddia ediyorum. Harika bir lezzet. Şöyle içerisinde göstermek istiyorum sizlere.
Hem iç harcının lezzetli hem de köftelerin yumuşaklığı, ağza dağılmasıyla gerçekten çok lezzetli bir yemek. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun.
Beni takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Yepyeni tariflerde görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.